İyi akşamlar. Alayım onları. Aa, sen bu sene aşı olmadın mı?
Ne aşısı ya? Ben ilkokulda bile aşı olmadım. Veriyordum parasını, Erdinç oluyordu.
Et baştan aşağı mikropsun zaten.
Sen beni azarlamaya mı geldin?
Ay hayır. Bak sana Çin yemeği getirdim. İyi gelir, zıplatır acılı acılı.
Hadi ya. Şansımı denemiştim. Hiç düşünmemiştim vallahi geleceğini. Sağ ol ya.
Vallahi bir şey değil. Uzay ben bir süre burada kalacağım ya. Vallahi o kocaman evin içinde delireceğim yani tek başıma.
Kal kal. Kal ki mikrobumu bulaştırayım sana. Biraz hıncım azalsın.
Aa, senin bana ne hıncın var ki?
Ya ne güzel eskiden dengime aşıktım. Soğuttun kendini benden. Şimdi çok zor durumdayım ya. Of.
Aa, delimle. Şimdi kime aşıksın?
Ya, kimseye aşık değilim ya.
İyi, hadi gel.
Hop.
Çiğne.
Çok acı bu ya. Hı. Ya bana ne ya? Hediye ettin sen bana oteli. Satmıyorum ben payımı falan. Ya usta dedin, çırak dedin. Seviyorum ben Faryalı ustayı. Of, Gönenç parayla mı korkutacaksın beni ya? Annemden kalan milyon dolarım var. Para mı lazım bana? Hadi canım, hadi canım meşgul etme beni. Maymunun bol olsun. Hadi, hadi.
Of. Bir şey demiyor babam. İyiyiz kızım, geleceğiz falan.
Bayağı kaçaklar yani.
Beni de aldırmıyorlar yanlarına.
E aldırırlarsa yerleri belli olur. Zaten keyfin yerinde değil mi senin burada? Bir şeye mi ihtiyacın var? Takılıyorsun işte.
Bu ne rahatlık ya?
Ya benim annem ölmüş. Kız annem gitti diyor bana ya.
Yani evet, haklı olabilirsin. Haklısın hatta da yalnız şunu anlamıyorum ya. Ben evlat olsam sevilmeyecek biri miyim? Sevmiyorlar mı beni Uzay?
Yani seviyorlardır ama tabii ıssız bir adaya düşseler yanına alacakları 10 şeyden biri değilsin demek ki.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Objektivite kızım. En sevdiğim akım.
Ateş de sevmiyor beni zaten. O kadar süre sonra ilk defa konuştuk. Çok fena oldum ben ya. Hala aşığım ona.
Bana ne ya? Bana ne anlatıyorsun kızım? Git onu anlat. Allah Allah.
Anlatmama gerek mi var? İlgilense görür zaten. Ama bu sefer öyle bir şey yapacağım ki ilgilenmekten başka şansı kalmayacak.
Ne yapacaksın?
Allah Allah. Bir tek plan yapan sen misin? Bu sefer öyle bir plan ki başka şansı kalmayacak Ateş'in.